Fenerbahçe Televizyonu ekranlarından merhabalar. Yaşayan Çınarlarımız programıyla karşınızdayız. Bugün Fenerbahçe tarihine adını altın harflerle yazdıran efsane basketbolcu Mehmet Baturalp'in çok değerli oğlu Ömer Baturalp konuğumuz. Ömer Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Detaylara değineceğiz tabii ki ama ilk olarak izleyicilerimiz için siz de kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Ben 1963 İstanbul doğumluyum. İstanbul Teknik Üniversitesi'ni bitirdim. İşletme mühendisi yapıyorum. Şu anda da özel sektörde üst düzey yönetici olarak çalışıyorum.
Hem sporun hem de iş dünyasının içinde yer alan aslında çok yönlü bir kişiliğiniz var. Bir basketbolculuk geçmişiniz de var. Basketbolculuk hayatınızı, kariyerinizi de dinleyebilir miyiz sizden?
Biz 1969 senesinde Dereağzı'ndaki Açık Hava tesislerinde, o zaman Coca-Cola'nın önderliğinde mini basket başlamıştı. İlk defa orada başladık. Babam da o zaman Fenerbahçe'den yeni emekli olmuş ve antrenörlük yapıyordu. Daha sonra yıldız takım, genç takım, 1,5 senelik bir A takım geçmişim de var. Ama baktım ki basketbolda geleceğimi çok parlak görmüyorum. O yüzden okuduğum meslekte iş hayatına atıldım ama basketbolla ilişkim hiçbir zaman kopmadı.
Bir hobi olarak aslında hayatınızda devam etti.
Evet. O zamanlar basketboldan para kazanılmıyordu. Basketbol bir geçim kaynağı değildi. Sadece kulüp aşkıyla ve spor aşkıyla yapılan bir aslında hobiydi dediğiniz doğru. Ben bu yolu seçtim. Ama dediğim gibi bugün de geçerli olmak üzere hiçbir zaman basketboldan kopmadım. Hep içinde oldum ama fiili olarak görev almadım.
Kesinlikle. Bir yandan da aslında zaten basketbolun içine doğdunuz diyebiliriz babanızdan kaynaklı. Mehmet Baturalp gibi çok değerli bir ismin, bir efsanenin oğlu olmak nasıl hissettiriyor size?
Ünlü kişilerin oğulları olmak özellikle sporda çok kolay değil. Birincisi ben doğduğum zaman babam aktif basketbol hayatına devam ediyordu. Aktif basketbol hayatını bitirdi. Direkt olarak antrenörlüğe, hatta aktif basketbol hayatı sırasında antrenörlüğe başlamıştı. Panoda da yazdığı gibi 1965 senesinde Bir müddet Samim Hoca'nın, Samim Göreç'in ayrılmasından sonra rahmetli Sacit abiyle birlikte hem oynamış hem Fenerbahçe takımını çalıştırmış. Daha sonra da direkt olarak antrenörlüğe başladı. O yüzden çok ileriki yaşlara kadar biz gençliğimizde babamı çok az görürdük. Ya antrenmanlarda görürdük, yazları biz daha ufakken çoğunlukla milli takım kampları, oyuncu olarak daha sonra antrenör olarak. O bakımdan babamı çok az görürdük. Bir de üstünüze bir tabii ki yük geliyor. Öyle bir ismi özellikle spor alanında devam ettirmek kolay bir iş değil. Elimizden geldiği kadar ben ve erkek kardeşim bu konuda çalıştık. Ama tabii ki babamın spor alanında yaptığı başarıların yanına yaklaşmamız bile mümkün değil.
Fenerbahçe sevgisini de siz de çocuklarınıza bu sevgiyi aşılıyorsunuzdur eminim. Ondan da bahsedebilir misiniz? Fenerbahçe'nin de içine doğmuş birisiniz aslında.
Bizim ailenin şöyle bir özelliği var. Annemin babası, o da rahmetli avukat Talha Altınbaşak, Fenerbahçe'de çok uzun yıllar yöneticilik yaptı. Basketbol şubesinde, daha sonra rahmetli Razi Trağan başkanlığı sırasında ikinci başkanlık yaptı. Vefat ettiğinde de Fenerbahçe Kulübü'nün en eski Yüksek Divan Kurulu üyelerinden bir tanesiydi. Bizim ailemizde de şu anda 3 tane Yüksek Divan Kurulu üyesi var. Erkek kardeşim, annem ve ben. Ve bizim çocuklarımız da Fenerbahçe Divan Kurulu üyesi oldu. Yani bu bizim ailenin bir geleneği. Başka bir takım zaten düşünme aklımıza bile gelmedi ve gelemezdi.
Kesinlikle. Tekrar spordan kurumsal hayata geçişinize aslında değinmek istiyorum. Sporun ne gibi artılarını gördünüz kurumsal hayata geçtiğinizde? Zorladı mı sizi bir alan değiştirmek?
Ben sporun, özellikle basketbolun, takım sporlarının iş hayatında çok faydasını gördüm. Çünkü bireysel bir spor değil, hep bir takım olarak çalışmanız lazım. Takım olarak başarıyorsunuz, takım olarak başarısız oluyorsunuz. Bu aynı şekilde iş hayatında da geçerli. Süpermenler yok, iyi takımlar var. O bakımdan ben bunun çok faydasını gördüm, hala da görüyorum. İkinci gördüğüm fayda da dayanıklılık. O da şöyle, babam da bunu söylerdi ki bütün bence antrenörler bunu takımlarına her seferinde hatırlatıyorlar. Galip olduğunuz zaman sabaha kadar keyfini çıkarın, yarın yeni bir gün başlıyor derdi. Mağlup olduğunuz zaman da sabaha kadar üzülün, yarın yine yeni bir gün başlıyor derdi. Bu aynı şekilde iş hayatında da geçerli. Bugünkü başarınız ileriki başarınızın bir garantisi değil veya bugünkü başarısızlığınız da ileride hep başarısız olacak anlamına gelmiyor. O bakımdan bu direnç ve takım benim bugün de iş hayatında fiili olarak Faydasını gördüğüm ve uygulamaya çalıştığım iki tane çok iyi öğreti.
Çok güzel bir motto da olmuş aslında. Gerçekten ilham verici. Var mı babanızın böyle aklınıza takılan bu tarz başka cümleleri, düşünceleri?
Babam her zaman bir kere mütevazi olun derdi.
Hı hı.
Basketboldan ve spordan bunu hiçbir zaman para kazanma aracı olarak görmeyin. Bu sadece sevgiyle ve kulüp aşkıyla yapılan bir spordur derdi. Bunlar hep aklımda büyüdüğüm zaman, gençlik zamanım, daha sonra iş hayatımda hep kendime zaman zaman hatırlattığım laflar oldu.
Az önce de programdan önce sizle birlikte müzeyi gezerken yine orada babanızın fotoğraflarına rastladık. Nasıl hissettiriyor size? Böyle denk gelmek, görmek, şu an mesela burada müzede olması, programda bahsederken.
Bu tabii ki çok gurur verici çünkü şöyle düşünmek lazım. Babam Darüşşafaka'dan mezun olmuş ve 1954-55 senesinde Darüşşafaka takımında oynamış. Rahmetli Yalçın Granitler'in zamanında. Ki babamın basketbola başlamasında zaten rahmetli Yalçın abinin büyük etkisi olmuş. Çünkü onlar için bir rol modeliymiş Darüşşafaka Lisesi'nde. Kendilerinden 2 yaş büyük. Direkt olarak Fenerbahçe'ye gelmiş. 1954-55'ten 1968'de basketbolu bırakana kadar bütün hayatı Fenerbahçe'de geçmiş. Burada sadece 1960-61 sezonunda, o zaman biliyorsunuz askerlik mecburi ve Ankara'da Kara Harp Okulu'nda oynamış. Babam beni herkes Fenerbahçeli Batur olarak tanır derdi. Fenerbahçe ile bütünleşmiş bir isim. Bugün tabii ki müzede onun resmini görmek, ismini görmek çok gurur verici. Hem bizim için hem bizden sonra gelecek evlatlarımız için.
Kesinlikle sizin de arşivinizden birçok fotoğrafı, gazetede yazılan manşetlere hepsini izleyicilerimiz için de programımızda biz de aktarıyor olacağız, kullanıyor olacağız.
Evet.
Az önce yine programdan önce bir basketbol dergisinden, gazetesinden aslında bahsettiniz. Bir çalışmanız olduğuna dair.
Şöyle, maalesef Türkiye'de kulübümüz de buna dahil, üzülerek söylüyorum. Eskileri biraz çabuk unutuyoruz. Eskileri, tarihi yeni nesillere aktarmada sıkıntılarımız var. Biz de eski basketbolcular olarak en azından çorbada bizim de biraz tuzumuz bulunsun diye Fenerbahçe Basketbol Tarihi adında bir kitap hazırladık. Yakında basılacak. Bu konuda yine eski Fenerbahçeli basketbolcu Murat Yosmaoğlu, ama Murat Yosmaoğlu diye kimse tanımaz. Bütün basketbol piyasasında Forti Murat olarak tanınır. Çok sevdiğimiz, hakikaten kendisi de kendisini Baturalp ailesinin bir ferdi olarak görür. O bu işe önderlik yaptı. Eski basketbolcular, 2 sene önce kaybettiğimiz sevgili Engin Domaniç, Engin abi, Murat Özgül, ben, belki ismini unuttum birkaç kişi daha, Alp olabilir, Alp Akbostancı.
Bütün bu eski dergiler, gazeteler, küpürler, işte elimizden geldiği kadar topladık. Oldukça da kalın bir kitap oldu. Ümit ederim yeni nesiller de bundan faydalanır.
Umuyoruz. Günümüz basketboluna biraz gelmek istiyorum aslında. Takip ediyorsunuzdur eminim. Hem kadın hem erkek basketbol takımımız gerçekten müthiş başarı gösteriyorlar.
Evet.
Nasıl buluyorsunuz? Neler söylersiniz?
Bir Fenerbahçeli ve eski bir basketbolcu olarak tabii ki çok gurur verici. Çünkü Fenerbahçe sadece bir futbol kulübü değil, Fenerbahçe bir spor kulübü. Futbolda son senelerde istediğimiz, arzuladığımız başarıları ki bunun Fenerbahçe'de sadece bir karşılığı var, şampiyonluk. Camia olarak şampiyonluk dışında herhangi bir derece bizi çok mutlu etmiyor. Çıtamız çok yüksekte. Ama diğer bütün amatör branşlarda ki basketbolda bugün Türkiye'de gerçi son senelerde kadın voleybolcularımızın başarısından dolayı ulusal anlamda voleybol da çok öne çıktı ama basketbolda böyle başarılara hem kadın sporlarında hem erkek sporlarında ulaşmamız bizim için büyük gurur verici bir şey ve bundan dolayı tabii ki çok mutluyum. Burada bir tek keşke şöyle olsaydı dediğim bir şey var. Keşke bu takımlarda, özellikle erkek basketbol takımımız için söylüyorum, kendi altyapımızdan yetişmiş Fenerbahçeli genç arkadaşlar da yer alsaydı. Bunu ümit ediyorum. Belki yeni gelen Saadettin Bey'in yönetimi bu konuda biraz daha aktif rol oynayabilir. Çünkü sadece yabancıların olduğu, sadece transferle, özellikle gelir kısmının çok az olduğu bir spor, futbol gibi değil, sponsorluklarla gidiyor ve aslında kulübe artı eksi olarak bakarsanız imaj dışında finansal olarak bir yük. Onun için de altyapıdan oyuncuların yetişmesi ve bu oyuncuların hem Fenerbahçe'de forma şansı bulması, ondan sonra da ulusal takımımızda oynaması bizim hepimizin, eski basketbolcuların bir numaralı isteği.
Umuyoruz ileride altyapıdan oyuncularımızı da bol bol görürüz A takımımızda.
Ümit ediyorum hem basketbolda tabii ki diğer sporlarımızda da.
Tabii ki. Siz de yine bir eski basketbolcu olarak sizin oynadığınız zamanla bu zamanı kıyasladığınızda şartlar, imkanlar olarak neler söylersiniz? Nasıl farklar görüyorsunuz?
Bir kere bizim oynadığımız zamanlar bu kadar finansal olarak bir kaynak ortada yoktu. Kulüpler de bu kadar çok finansal kaynağa sahip değildi. En basitinden televizyonlardan naklen yayın yapılmıyordu. Çünkü televizyon zaten Türkiye'ye yeni yeni gelmişti. Şirketlerin sponsorlukları pek söz konusu değildi. Ben hatırlıyorum demin konuştuğumuz gibi 1980'li seneler, evet geçen yüzyıl 45 sene olmuş. Genç takım oyuncuları A takımı o sene bir takım forma yapılır. O formalar her maçtan sonra yıkanır. Bir rahmetli Yaşar abimiz vardı.
Allah rahmet eylesin.
Evet, o onları toparlar, eşofmanları da öyle. Sezon bittikten sonra o formalar bir sonraki sene genç basketbol takımının ana forması olur. Yani böyle her maçta 2-3 forma değiştir, antrenman forması, maç forması diye bir kavram yoktu. Kulüpler birkaç oyuncuya çok cüzi miktarda, çok az miktarda bir maaş verirlerdi. Genelde onlar da hep gecikmeli olarak ödenirdi. Deplasmanlara gidilirken tabii ki şimdiki gibi çok fazla uçak da söz konusu değildi. Bir kulüp otobüsümüz vardı. Hatta 83 senesinde yanılmıyorsam bir Bulgaristan'a, Yugoslavya'ya rahmetli Aydan Sevuş'un antrenör olduğu sene kulüp otobüsüyle gitmiştik. Yani şartlar tabii ki bugünkü şartlar değildi. Ayrıca o zamanki oynanan basketbol da bugünkü basketbola göre en azından fizik açıdan çok daha zayıftı. Bir tane antrenör vardı. O antrenör hem takımın fizik kondisyonundan sorumluydu hem teknik oyunundan sorumluydu. Şimdiki böyle sahaya çıktığı zaman 8-10 kişilik bir staff o zamanlar zaten söz konusu değildi. Ama basketbol aklı olarak, basketbol tekniği olarak aslında çok değişen bir şey yok. Sadece evet son derece fiziksel bir spor haline geldi. Boylar uzadı genelde. Bizim zamanımızda 2 metre 2.3 olan oyuncular pivot oynarlardı. 5 numara bugünkü tabirle. Mesela Efe abi, eski milli basketbolcu çok meşhur Efe Aydan. Efe abi 2.03'tür. O zaman pivot oynardı. Bugün 2.03 olan oyuncular 1 numara, 2 numara oynayabiliyor. Bütün boylar uzadı. Bunlar çok belirgin farklar. Bu tabii babamların zamanı ve ondan önceki nesillerde bizim zamanımızdan da daha kötüymüş. Beslenme olarak o zaman basketbol sadece meslek olarak görülmezdi. Herkesin bir işi vardı, bir de basketbol vardı.
Çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle genç sporculara da aslında burada sizden hem bir iş insanı olarak hem de eski bir sporcu olarak bir tavsiyeniz var mı? Mesaj göndermek ister misiniz?
Tavsiye olarak söyleyeceğim şu var. İş hayatında da olsun, sporda da olsun bir kere Azim çok gerekli. Yaptığı işi, ne işi yapıyorsanız yapın, severek yapmanız lazım. Bu en önemlisi. Ve yaptığınız işin hakkını vermeniz lazım. Yani elinizin ucuyla tutarak bir iş yapılmıyor. Bu spor için de geçerli. Antrenman mı yapıyorsunuz? O antrenmanda bütün her şeyinizi vermeniz lazım. Hatta diğer arkadaşlarınızdan bir adım öne çıkmak için belki özel antrenman yapmanız lazım. Kendi başınıza eksik olan yönlerinizi geliştirmeniz lazım. Ama bunları yaparken de hiçbir zaman dediğim gibi çok ben büyük oyuncu oldum tipi düşüncelere kapılmamanız lazım.
Aslında babanızın tavsiyesi gibi mütevazı.
Evet, mütevaziliği elden bırakmamak lazım. Her zaman taşıdığı formanın da kıymetini bilerek, özellikle Fenerbahçe özelinde söylüyorum bunu. Bunun ne kadar bir ağırlığı olduğunu, bunun arkasında bir tarih yattığını unutmadan bu bilinçle hareket ederlerse herhalde başarı da gelecektir diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum Ömer Bey. Yavaş yavaş programımızın sonuna doğru gelirken sizden babanızla birlikte unutamadığınız bir anınızı anlatmanızı isteyeceğim. Eminim izleyicilerimiz merakla dinleyeceklerdir.
Bu anlatacağım anı aslında çok enteresan bir anı. 1980 senesiydi. O zaman Dereağzı'nda biz asfalt zeminde antrenman yapıyorduk. Şimdiki gibi spor salonumuz yoktu.
Demin bahsettiğimiz şartlardan biri aslında.
Evet, sezon başlar başlamaz, pardon sezon biter bitmez babam hemen ertesi gün hangi oyuncular varsa A takım, yıldız takım, genç takım herkes Dereağzı'nda buluşur ve antrenmanlara başlardı. İşte 10 kişi, 15 kişi, 14 kişi, fundamental dediğimiz teknik antrenmanlar, biraz fiziksel antrenmanlar ama her gün antrenman olurdu. Orası bir aile ocağı gibiydi. Yağmur yağdığı zaman yerleri biz süpürürdük antrenman yapabilmek için. Potalar, tahta potalarda arkası, panyaları. Genellikle rüzgar olduğu zaman Dereağzı'nda biliyorsunuz toplar biraz uçuşarak gider falan ama çok keyif alırdık. Yani o günkü arkadaşlıklar bugün hala devam ediyor. Ben bir antrenmanda kendimi çok iyi hissetmiyorum. Maç oynanıyor. Babam da sinirlenir. Hiç oğlu bakmaz. Yani bizi hiçbir zaman ayrı bir yere koymadı. Hatta belki biraz bize karşı daha da sert davrandı. Yani kayırmıyorum mesajını vermek için. Bana çok sinirlendi. Topu eline aldı. Topa bir tekme vurdu. Top benim sırtımda patladı. Dedi ki ya doğru dürüst antrenman yap ya defol git dedi. Ve ben ağlayarak antrenmanı bıraktım, eve geldim. Annem beni gördü. Ne oldu dedi. <laughs> Dedim babam kovdu. Çok sinirlendi babama. Sen dedi iyi gözükmüyorsun.
Gel dedi bir ateşine bakalım. Bir ateşime baktı. Ateşim çok yüksek. Ertesi gün sarılık olduğum ortaya çıktı. Babam tabii çok üzüldü bunu duyunca. Ben dedi bilmiyordum falan ama bunu hep babamın vefatına kadar hem arkadaşlarım da bunu bilirler o gün o sahada olanlar.
Aslında antrenör kimliğiyle baba kimliğinin farkını orada yaşamış olabilir.
Evet, onları çok kesin ayırırdı. Hiçbir zaman bunlar benim evlatlarım, benim çocuğum, benim kariyerim diye hiçbir zaman bir düşünceye sahip olmadı ve bunu yaptığı için de ben aslında ona çok müteşekkirim. Bence en doğrusunu yaptı.
Ömer Bey, çok teşekkür ediyorum keyifli sohbetiniz için, aktardıklarınız için. İyi ki konuk oldunuz programımıza.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Değerli izleyenler, Yaşayan Çınarlarımız programını burada noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.